X tek sayı olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi çift sayıdır? Şimdi x tek. Şimdi 1, 3, 5 diye gider. Şimdi 1 aldığında 2 çarpı 1 2, 1 ekledin 3 oldu. Tek oldu. 3 çarpı 1 3, 2 çıkarttın 1 oldu. Tek oldu. 1 yazdın 1'in küpü 1. 1 eksi 3 2 çift oldu. 1 yazdın 1'in karesi 1. 4 ekledim 5 oldu. Tek oldu. 1'in 10. kuvveti 1 olur. Sadece çift gelen budur. A çift sayı olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi tek sayıdır? Şöyle A çift 0, 2, 4 diye gider. Şimdi 0 aldığımda 2 çarpı 0, 0, eksi 4, eksi 4 gelir. Yani çift oldu. 3 çarpı 0, 0, 1 ekledim tek oldu. 0'ın 5. kuvveti 0 çift oldu. 0'ın 3. kuvveti 0, 0 ekledim 0 çift oldu. 0'ın karesi 0, eksi 2 ekledim, eksi 2 çift oldu. Sadece tek gelen 3 artı 1. X tek sayı ve Y çift sayı olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi X tek, Y çift. Şimdi diyelim ki X 1, 3, 5 diye gider. Y 0, 2, 4 diye gider. Şimdi 1 ile 0 aldım. 1 ile 0 aldığımda topladığımda 1 olur. Tek sayıdır. Doğrudur. 2 çarpı 1 2, 3 çarpı 0 0, 2 geldi. Çift sayı oldu. X ile y'yi çarp diyor. 0 çarpı 1 çift sayı. 3 çarpı 2 çift sayı gelir. 1'in karesi 1. İşte eksi 0'ın küpü 0. 1 geldi. Şu tek olur. Şuraya bakalım. 3 çarpı 1 3 artı 2 çarpı 0 0. 3 geldi. Tek geldi. Bu da doğrudur. X, Y ve Z pozitif tam sayıları için x çarpı parantezde y artı z ifadesi tek sayıya eşittir. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman çift sayıdır? Şimdi şurası tek gelmiş. Şimdi tek olması için şimdi tekle teki çarptığında tek gelir. Tekle çift olduğunda çift gelir. Çiftle tek olduğunda çift gelir. Çiftle çift olduğunda çift gelir. Yani o zaman her iki durum tek. Yani şuranın da tek, şuranın da tek olması gerekiyor. O zaman x, y, z için x kesinlikle tektir. Şimdi şurası tek gelmesi için ben tekle çifti topladığımda tek gelir. X zaten tekti. Bu sefer y çift, z tek olsun gelir. X de tek olursa çift olur. X de çift olursa çift olur. Sadece bu durumlarda. Şimdi her zaman çifttir. X, Y. X, Y için X, Y için topladığımda tek artı tek çift olur.
Buraya baktığımda tekle çifti topladığımda bu sefer tek gelir. Y ile Z'yi çarptığımda tek çarpı çift çift gelir. Tek çarpı çift çift gelir. X ile Z. X ile Z'yi çarptığımda tek çarpı çift çift. Tek çarpı tek tek. İki durum gelir. Her zaman çift olan yalnız 2. A, B ve C birer tam sayıdır. A artı B toplamının ve B çarpı C sayısının çarpımının tek sayı olduğu bilindiğine göre ifadelerinden hangileri tek sayıdır? Şimdi A, B, C için ilk önce ne diyebilirim? Şimdi A artı B toplamının ve B, C çarpımının tek sayı olduğu bilindiğine göre. Şimdi çarpım eğer şu ikisi tek ise tekle tektir. Çünkü tek çift dediğimizde çift, çift çift dediğimizde olmaz. Çift tek çift olur. Sadece tekle tek. Yani B ile C ne olur? Kesinlikle tek. Şimdi B tek dedim. A ile B'nin toplamı tek gelmiş. B tek ise A çift olması gerekiyor. Çünkü A ile yani çiftle teki topladığımda tek gelir. Tekle teki topladığımda çift gelir. Geldim şuraya. A ile B'yi çarp diyor. Çiftle teki çarptığımda çift gelir. Tek diyor. Şurası çift. Sonra B ile C'yi topla diyor. Tekle teki topladığımda çift. A ile C'yi topladığımda yani çiftle teki topladığımda tek gelir. O zaman tek sayı denilen sadece yalnız 3. A ve B tam sayıları için A artı 3B bölü 5 eşittir B eşitliği sağlamaktadır. İfadelerinden hangileri her zaman çift sayıdır? Yani şimdi A, B için ne diyebilirim? Şurada gizli bir var. İçler dışlar çarpımı A artı 3B eşittir 5B. 3B'yi diğer tarafa atarsam A eşittir 2B. Şimdi şurası B yerine tek yazdığımda şurası çift gelir. O zaman A kesin çifttir. B yerine çift yazdığımda şurası yine çift gelir. O zaman A yine nedir? Çifttir. Demek ki A kesinlikle çift. B değişebilir. Tek ve çift şeklinde. Şimdi gelelim şuraya. Şunu A parantezine aldığında A parantezinde A 1 artı B. Şimdi B neydi? Tek de olabilir, çift de olabilir. B tek ise tek artı tek çift oldu. Çiftle çifti çarptım çift olur. B eğer çiftse çiftle teki topladığımda tek, tekle çifti çarptığımda yine çift gelir. Bu sefer B parantezine alayım. A artı 1. Şimdi A neydi? Çift. Çiftle teki topladığımda tek. B neydi? Tek. Tekle bu sefer teki çarptığımda tek. Yani şimdi burada B değişken olduğu için şurası kesinlikle ne gelir dedik? Tek. Şimdi B eğer tek ise tek gelir, çift ise çift gelir. Her zaman değildir.
Şurada şimdi A ile B eğer bu birinci durumu alırsam çiftle teki aldığımda şurası tek gelir. B neydi? Tekti. Çarptım tek geldi. Her zamanlık diye bir durum yoktur. O zaman yalnız 1. A, B ve C birer pozitif tam sayıdır. A çarpı B eşittir 2C artı 1 olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman çift sayıdır? Şimdi şuraya yazalım. A çarpı B eşitmiş 2C artı 1. A, B ve C için ne diyebilirim? Şurası. Şimdi C yerine tek yazdığımda çift yazdığımda çiftle çarptığımda çift gelir. Çiftle tek topladığımda şurası kesinlikle tek gelir. Şimdi C için bir şey diyemem. Geldim şuraya. Şimdi burası tek olması için AB kesin nedir? Tektir. Tekle çift olabilir mi? Olmaz. Çiftle çift olmaz. Çiftle tek yine olmaz. O zaman AB kesin tek. C hakkında bir şey diyemem. Şurada yani şunlar tek de olabilir, çift de olabilir. Şunlar kesin tektir. Şimdi her zaman çifttir. Şurada ya tek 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 olduğunda tek, tek tek çift olduğunda çarpımları çift olabilir veya tek de olabilir. Şurada A ile B'yi topladığımda, tek ile teki topladığımda çift. İkinci durumda da yine çift gelir. C için eğer tek ise çiftle teki çarptığında çift, çiftle çifti çarptığında yine çift. Yani şurası zaten çarpımlarda bir tane çift geliyorsa o nedir? Her zaman çift yapar. X, Y, X ve Y birer pozitif tam sayıdır. X artı 2y eşittir 7 olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman tek sayıdır? Şimdi x artı 2y eşitmiş 7. Şimdi rastgele değer verelim ve pozitif değerler. Şimdi 1 olduğunda diğer tarafa attım 5. İşte 2 yazdığımda 4, diğer tarafa attım 3. 3 yazdığımda 6, diğer tarafa attım 1. Şimdi geldim şuraya. X üzeri y. 5 üzeri 1 5. 3 üzeri 2 9. 5'e 9 geldi. Yani tek. Şuraya x artı y. 5 1 topladım 6. 3 2 topladım 5. 6 ve 5 geldi. Yani hem tek hem çift. Tek ve çift. X ile y'yi çarptım. 5 çarpı 1 5. 3 çarpı 2 6. Tek ve çift geldi. Yalnız tek olan yalnız 1.
A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A artı B toplamı çift, B çarpı C çarpımı tek sayı olduğuna göre A, B, C sayılarından hangileri tek sayıdır? Şimdi A, B ve C için B, C çarpımı kesin tek ise o zaman ikisi de tektir. Çift olmaması gerekiyor çarpımlarda. Şimdi B kesin tek ise bu çift olduğuna göre A da kesin tektir. Çünkü çift yazdığımda çiftle teki topladığımda tek olur. A, B, C sayılarından hangileri tek sayıdır? Hepsi. A, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere A artı B parantezde çarpı C ifadesi tek sayıya, A artı B parantezde çarpı B ifadesi çift sayıya eşittir. Şimdi A, B, C için. Şimdi kesin tekse o zaman tek ve tek olur. O zaman C kesin nedir? Tek. Şimdi geldim çift olması için yalnız şuraya bakalım. A ile B hakkında. Şimdi tek olması için çifte tek veya teke çift. Yani şuraya yazalım o zaman. Çift tek ya da tek çift olabilir. Şimdi şurayı sağlıyor mu? B için kesinlikle ne dedik? Tek dedik. B eğer tekse A ile C çiftle teki topladım. Şurası da ne geldi? Tek geldi. O zaman şu durumu alamam. Şu diğer durum B'yi bu sefer çift aldım. Tekle teki topladım. Çift geldi. Çiftle çift çift geldi. O zaman şu durum sağlanır. Hangisi çift sayıdır? Şimdi A ile B'yi çarptım. Tekle çifti çarptım. Çift. Çifte tek ekledim. Tek oldu. A ile C'yi çarptım. Tekle teki çarptım. Tek. B çifti topladım. Tek oldu. B ile C'yi çarptım. Çiftle teki çarptım. Çift. Çifte tek ekledim. Tek oldu. B üzeri C. Yani çift üzeri tek. Çift olur. Çifte tek ekledim. Tek oldu. A üzeri B. Tek üzeri çift. Tek. Teke tek ekledim. Çift oldu. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A çarpı B ve 3A artı 2B. Şimdi A, B durumları için ifadelerin birinin tek sayı, diğerinin ise çift sayı olduğu biliniyor. Buna göre ifadelerin hangileri bir çift sayıdır? Şimdi şurası kesin çift gelir. B eğer tek ise tekle çifti çarptığımda yine çift. B çiftse çiftle çifti çarptığım yine çift. Şimdi şurası için A için diyelim ki tek olsun. Tekle teki çarptığımda tek gelir. Şimdi A tek içindi. Tekle çifti topladığımda şurası ne gelir? Tek gelir. Şimdi B için bir şey diyemedim. Şimdi A eğer tek ise, şimdi bu taraf tek ise diğeri çifttir. O zaman buranın çift olması gerekiyor. Bu sefer B ne olur? Çift olur. Yani o zaman A tek ise B'nin çift olması gerekiyor. Çünkü şu şartı sağlaması için. Şimdi A neydi? Tek. B neydi? Çift. Tekle çifti topladım. Tek oldu. Yalnız 2.
Çift olan. A ve A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A çarpı B ve A çarpı parantezde B artı C ifadelerinden birisi tek, diğeri çift. Buna göre A, B, C sayılarından hangileri kesinlikle tek sayıdır? A, B ve C için şimdi tek sayı, diğeri çift. Bakalım. Şimdi tek dediğine göre ben şuraya ikisini tek alsam, şurası tek gelir. Şimdi A tek ise B'ye tek dedim. C'ye o zaman çift, C'ye çift demem ya da C'ye tek demem gerekiyor ki tek tek çift, çiftle teki çarptım çift. Yani şurası tek geldi, şurası çift geldi. Veya şurası bu sefer çift gelsin, şurası tek gelsin durumu var. Şimdi şurayı eğer ikisini de çift alsam ya da çifte tek alsam ya da teke çift alsam şurayı sağlar mı? Çifte çift aldığında şayet şurayı eğer çift, yani birini çift aldığında şuradan çift gelse çift ile tek çarpıldığında yine çift, çift ile çift çarpıldığında yine çift olur. Yani o zaman tek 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 olması gerekiyor. Veya A'yı bu sefer tek alırım. Yani şu teke çift gelme durumuna bakmam gerekiyor. A tek ise B çift dedik, parantezdedir. Çift artı şurası zaten çift geldi. O zaman buranın tek gelmesi gerekiyor. Parantezin içi tek gelmesi gerekiyor. O zaman C'yi tek alırım. Yani A için tek dedim. B için çift dedim. C için de tek dedim. Hangisi kesinlikle tektir? Yalnız tek olan A ve C.